Arkadaşlar selam, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Tatilim yine devam ediyor bildiğiniz üzere. Şimdi pikniğe gidiyoruz bir tane parka. Ondan sonra da eğer geç olmazsa çarşıya doğrayacağız. Bu daha böyle uzun bir vlog olabilir, bilmiyorum. Çoğu videomun kapanışını falan pek ayarlayamıyorum. Vakit geçiyor, o yüzden kusura bakmayın. Yazıyla ya da direkt yazısız da kapatıyor olabilirim. Öyle galiba. <laughs> Oluyor bazen yani, kusura bakmayın. Size sürpriz bir videom da var Ankara'ya gittikten sonra. Hatta açıklayayım. Hiç şey yapmayın, merakta kalmayın. İlk vloglarımda çarşıdan aldıklarımı ya da nereden aldıysam işte aldıklarımı gösteriyordum. Ama bu sefer videolarımı da yetiştiremiyorum. O yüzden çoğunu gösteremedim. Tabii ki gösterebilirsem gösteririm ama Ankara'ya gittiğimde size hepsini toplu bir açılım videosunu çekeceğim. Hepsini ayrıntılı bir şekilde, unutmazsam fiyatlarıyla birlikte nereden aldığımla ilgili bir uzun bir video çekmeyi düşünüyorum. Ve böyle daha yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü tek tek göstermektense hepsini böyle bir 10-15 dakikalık video yapmak bence daha mantıklı. Benim böyle daha çok hoşuma gitti. O yüzden böyle yapmayı düşünüyorum. Bakalım yani, daha Ankara'ya gitmedim. İşte şu an pazar bugün, çarşamba günü ben yolcuyum, gidiyorum. İşte çarşamba böyle hafta sonuna yayarsam cumartesi pazar gibi videoyu çekerim. Daha da erken olabilir ama bilmiyorum yani. O haftada çekip yayınlarım, sizler de izlersiniz. Böyle daha ayrıntılı bir video çekeceğim. Daha güzel olacağını düşünüyorum.
Arkadaşlar tekrardan selam. Şimdi pikniğimizi bitirdik ve çarşıya geçiyoruz. Hava çok sıcak. Alnım terledi. <laughs> Her yerimden böyle sular akıyor ve acayip nem var. Acayip sıcak ve nem var. Şimdi çarşıya giriyorum. Biraz da burada tezgahları falan gezip yine bir şeyler alacağım beğenirsem.
Var bak, bize ayarlamışlar.
Arkadaşlar tekrardan selam. Şimdi size gösterdiğim yerlerden geldik. Şimdi tekrardan dozlarımı, enerjimi toplayıp çarşıya çıktım.